Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bugün daha önce hiç görmediğiniz bir videoyu göstereceğim sizlere. Tuvalet taşlarınızı zımpara kağıdıyla nasıl beyazlatırsınız onu göstereceğim. Elimde gördüğünüz zımpara kağıdı sıfır numara. Çok kirli, sararmış, simsiyah bir tuvalet taşı var önümde. Bunu zımparayla nasıl temizleriz onu göstereceğim. Öncelikle üzerindeki kirlerin gerçek kir olduğunu sizlere göstereceğim. Elimde sert bir fırça. Deterjanımı döktüm. Şöyle sert bir şekilde ovalıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir etki etmiyor. Yani içindeki taşın içerisindeki siyah lekeler kesinlikle gerçek lekeler. Bu lekeler içerisine sinmiş. Hangi deterjanı kullanırsanız kullanın kesinlikle geçmeyecektir. Ama bu yöntemle taşınızı bembeyaz yapacaksınız. Şimdi onu göstereceğim. Öncelikle taşınızı ıslatıyorsunuz. Şimdi şu lekeleri nasıl çıkarırız onu gösteriyorum. Deterjan kesinlikle kullanmıyoruz. Zımpara kağıdımı şöyle küçük parçalar halinde kestim. sıfır numara zımpara kağıdı. Şimdi bu zımpara kağıdımı zemini ıslattıktan sonra bir parçasını hafif ıslatsam yeterli. Şöyle daldırıp çıkarsam yeterli. Şimdi bu siyah lekelerin nasıl geçtiğini göreceksiniz. Kağıdımı ikiye katladım. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birkaç kez sürdüm böyle. Bakın birkaç kez sürmemde hemen geçti. İstediğiniz siyah lekeye, istediğiniz sarı lekeye bunu uygulayabilirsiniz. Taşlarınızı bembeyaz edecek. Bakın öncekiyle şimdiki arasındaki farka. Şimdi şuraya uygulayacağım. Daha yakından gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Bunu birkaç uygulama yaptım halde bu hale geliyor. Siz daha titiz, daha yavaş, daha çok yaptığınızda taşınız daha beyaz olacaktır. sıfır numara zımpara kağıdı kullandığınızda kesinlikle taşınıza zarar vermeyecek. Taşınızda kesinlikle bir çizme olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Şu yan taraflarında da siyahlık vardı. Bakın gördüğünüz gibi vurdum. Taşta hiçbir şey kalmadı.
Kirlerin nasıl aktığını görüyorsunuz. Bu bütün kir taşın kiri. Şimdi şu alt taraftaki siyah lekelere uygulayacağım. Orada da göstereyim. Bakın detaylı baktığınız zaman yakından kirlerin nasıl gittiğini, aşağıya doğru aktığını görüyorsunuz. Zımpara kağıdınızı birkaç parçaya ayırıp böyle yavaş yavaş kullanarak daha iyi temizlersiniz. Kaba lekeleri nasıl götürdüğünü gördünüz. Şimdi şu yan tarafta da çok katı ve siyah bir leke var. Sararmış aynı zamanda. Bakın siyah kir aşağıya doğru nasıl akıyor. İnanılmaz, gerçekten müthiş. Kağıdınızı ara ara kestiğiniz parçaları kullanarak değiştirin. Şuradaki lekeyi de görüyorsunuz. Lekelerin üzerine deneme yaptım. Fırçayla, deterjanla gördüğünüz gibi gitmedi. Ama kağıdı şöyle birkaç sürme ile nasıl temizlediğini görüyorsunuz. Diğer videolarımda pomza taşı, topuk taşıyla tuvalet taşı nasıl temizlenir, beyazlatılır onu göstermiştim. Bu da gerçekten harika bir yöntem. Belki bu daha hoşunuza gider. Kesinlikle denemelisiniz. Taşımın ön tarafını neredeyse beyazlattım. Sadece üzerinde kir kalmış. Şimdi şu araları da temizleyelim. Gördüğünüz gibi simsiyah. Zımpara kağıdınızı katlayarak araları tertemiz yapabilirsiniz. Bakın ilk üç aralığı temizledim. Arasındaki farkı gördünüz. Şimdi şu aşağıdaki lekelere dikkat edin. Simsiyah, bazı yerler sararmış, karışık böyle. Siyah kirlerin nasıl aktığını görüyorsunuz.
Bu arada taşın temizliğinin tamamını göstermeyeceğim. Sadece detaylı noktaları gösterdim, temizlediğine şahit olun diye. Tamamını temizledikten sonra son halini de göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi aradaki farkı görüyorsunuz. Aralıkta bir bölgeye uyguladım. Yan taraflarını görüyorsunuz. Şurada uygulayayım. Silgi gibi sildiğini görüyorsunuz. Çok müthiş bir malzeme. Sürdükçe beyazlığı daha bir fazlalaşacak. Siz kendinize göre kullanırsınız onu. Ölçüsünü siz belirlersiniz. Şu yana da uyguluyorum. Orada gördüğünüz siyah şey kesinlikle taşın içerisine sinmiş lekeler. Zaten belli ediyor. Taşın tamamını zımpara kağıdıyla temizledim. Şimdi deterjan yardımıyla da taşımın üzerini temizliyorum. Şu yan taraflarda gördüğünüz siyahlıklara da uyguladığınız zaman derzi de rengini değiştiriyor. Oraya da uygulayabilirsiniz. Derzin üzerine de yaptım. Derz siyahtı. Gri derz kullanmıştım. Griye döndü derz yan taraflarında. Şurada görünüyor. Kenarlara derz de çekebilirsiniz. Önemli olan taş, gördüğünüz gibi taş bembeyaz oldu. Arkadaşlar taşımın son hali bu. Siz daha güzel, daha detaylı temizlediğinizde taşınız daha beyaz olacak. Bütün kirlere, bütün sararmış lekelere, kirlere faydalı olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdiden sizlere de kolay gelsin.